Çıkarın beni semalara, uçmayı öğretin. Atın beni deryalara, yüzmeyi öğretin. Eğitin beni. Güneşi gösterin bana yağmurlu günde. Sayın T E V Eczacıbaşı temsilcileri, sayın öğretmenlerim, değerli misafirler, sevgili öğrenci arkadaşlarım.
Biz hep voleybol oynuyoruz yani. Voleybolsuz bir günümüz geçmemiştir.
Çok eğlenceli.
Çok güzel hissettiriyor, streslerden uzaklaşmamızı sağlıyor.
Ee, aynen. Canımız sıkıldığında direkt evde duvarla paslaşıyoruz.
Tekpınar Ortaokulu yayınımız sona ermektedir. Bir daha görüşmek üzere.